Cenab-ı Hak bu barışımızı daim eylesin. E, beraberliğimizi muhafaza eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya erhamer rahimin ve ya senin senin. Bütün bunlarda eşin, benzerin ve ortağın yoktur senin. Şu barış yemeği için toplandığımız, kendi gönüllerimizin barıştan yana olduğunun bir göstergesidir. Sen bu gönlümüzün isteğini daim eyle ya Rabbi. Bu yemekle beraber olan kinlerini, nefretlerini, öfkelerini muhabbete tebdil eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Allah razı olsun. Maşallah. Maşallah. Hadi bakalım. Ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yaklaşık on yedi yıldır devam eden Siverek'te Kalender aşiretimizin akrabaları arasında olan husumet bugün sona ermiş oldu. İki tarafın aile büyükleri bir araya geldi. Genel Sekreter Yardımcımız nezaret etti. Meclis üyelerimiz Nuri Bey, e, abisi, e, kardeşim Nusret Bey hep beraber uğraştılar. İş tatlıya bağlandı. Biz her zaman söylüyoruz. Çocuklarımıza bırakacağımız en büyük miras mal mülk değil, barıştır, huzurdur, kardeşliktir, güvenli bir hayattır. Bu şehre bu yakışır, ailelerimize bu yakışır. Bugün de bunun örnek bir adımını attık. Ben tebrik ediyorum. Allah kaza bela vermesin diyorum bir daha.
Şu anda e, hepinizden e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği sırada da Evs ve Hazreç kabileleri arasında yüz senelik bir husumet vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en son onu e, sona erdirdi. Bizim de bu husumetimiz yüz senede devam ederse en sonunda neticesi budur. Biz bundan e, memnunuz. Elhamdülillah, çok şükür. Şu andaki düşmanlığımız sona ermiştir. Hepinizden e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.